Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cheesecake yapacağım. Öncelikle tabanını hazırlayayım. Tabanını e, hazırlayacağım malzemeleri göstermek istiyorum. iki paket burçak bisküvim var. Burçak bisküvimi un haline getirebilmek için öncelikle rondomun içerisine bisküvilerimi atıyorum. Benim birazcık e, kabımın içerisi küçük olduğu için ben öncelikle bunu e, un haline getireceğim. Daha sonra diğerine. Bisküvilerimi un haline getirdim. Daha sonra bir bardak fındığım var. Fındığımı kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra e, bunları da doğrayıcıdan geçireceğim. Fındıklarımı da rondodan geçirdim. Daha hepsini geçirdikten sonra hepsini borcamımın içerisine alıyorum. Ve eritmiş olduğum iki üç yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Bunu da borcama döktüm hepsini. Daha sonra hepsini bisküvilerimi böyle yağ ile buluyorum. Bu arada fındıklarımı da karıştırıyorum bisküvimle. Yağı iyice bisküvime ve fındığıma yedirdim. Cheesecake'imin tabanını bardakla bu şekilde bastırarak tam böyle birbirine yapışmasını sağlıyorum.
Hazırlamış olduğum bu tabanımı dondurucuma atıyorum. Ee, ben cheesecake'imin orta katmanını hazırlayana kadar buzlukta bekleyecek donması için. Kabımın içerisine e, yaklaşık iki yüz gram kadar labne ekledim. Toplamda altı yüz gram labne kullanıyorum. Bu da dört yüz gramlık labne zaten. Toplamda altı yüz gram labnemi kabımın içerisine aldım. Daha sonra dört yüz milim sıvı kremam var. dört yüz milim sıvı kremamı da ekliyorum. dört yüz milim krema ekledim. altı yüz gram da labne ekledim ve bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimi kabın içerisine alıyorum ve çırpmaya başlıyorum. Şekerlerim eriyene kadar çırpma işlemine devam edeceğim. Çok ses çıkarttığı için çırpma işlemini göstermeyeceğim. Şekerlerim eriyene kadar çırpıcıyla çırptım. Ee, bu aşamadan sonra artık çırpıcıyı bırakıyorum. Elle çırpma işlemine geçiyorum. Bir tane limonumun kabuğunu, çok beyazı gelmesin. Beyazı e, gelirse acır. E, acı bir tat gelir. O yüzden sadece limonumun böyle dış yüzeyini, dış katmanını tamamını rendeliyorum. Limonumun kabuğunu rendeledikten sonra yarım limon suyunu içine sıkıyorum.
Yarım limon suyumu da sıktıktan sonra içine üç tane yumurtam var. üç tane yumurtamı kırıyorum. Daha sonra yumurtamı iyice karışması için karıştırmaya devam edeceğim. İyice karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine tepeleme bir yemek kaşığı nişastam var. Bir buçuk yemek kaşığı unum var. Ve bir tane vanilinim var. Bu bütün malzemelerimi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Orta katmanı cheesecake'imin iyice çırptım. İyice çırpmış olduğum cheesecake'imin orta katmanını borcama döküyorum. Fırınımı fansız yüz elli dereceye ayarladım. yüz elli derecede yaklaşık elli elli beş dakika kadar pişecek cheesecake'im. Yavaş yavaş.
Cheesecake'imin kabarıp çatlamaması için böyle biraz sallayalım, o üzerindeki e, kabarcıklar gitsin. Yaklaşık şöyle iki üç dakika bekleteceğim kabarcıklar gitmesi için. Kabarcıklar gittikten sonra e, pişirmeye bırakacağım. Kabarcıklar gitti. Yaklaşık beş dakika kadar beklettim kabarcıkların gitmesi için. Daha sonra kaynatmış olduğum sıcak suyumu fırın tepsimin içerisine bu şekilde koyuyorum. Çünkü e, suyun buharı ile pişecek cheesecake'im. Buharı ile pişmesi için kabımın içerisine, yani tepsimin içerisine suyumu koyuyorum. Alt katım altına. Ve yüz elli dereceye hazırlamış olduğum e, bu şekilde tepsimle birlikte borcamımı pişirmeye bırakıyorum. Limonlu sosum için e, kabımın içerisine iki su bardağı su koydum. Bir tane limonumu e, rendeliyorum kabuğunu. Limonumun kabuğunu iyice yıkamıştım rendeleyeceğim için. Çok beyaz kısımlarına gelmeyecek şekilde sadece dış, dış yüzeyine rendeliyorum. Limonumun kabuğunu rendeledikten sonra içerisine yarım limon suyu sıkıyorum. Yarım limon suyu sıktıktan sonra içerisine tepeleme Tepeleme bir çay kaşığı, yani tatlı kaşığı nişasta koyuyorum. Ve daha sonra bir çay bardağı şekerim var. Şekerimi ekliyorum. Ve renk vermesi için yaklaşık yarım ya bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal eklememin sebebi e, rengini sarı yapması. Tüm malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra pişme, pişirme işlemine geçiyorum. Sosumun topaklanmaması için karıştırarak pişiriyorum. Limonlu sosum hazır. Kaynamaya başladı. İki, iki taşım kaynaması yeterli. Ve şimdi soğumaya bırakıyorum bu şekilde. Soğuduktan sonra zaten içinde nişasta olduğu için e, bir günde kalırsa daha iyi olur, koyulaşır. Daha güzel koyulaşıyor bir gün kaldıktan sonra. Şu an kıvam gayet güzel. Bir gün kaldığı zaman da tam kıvamını alıyor. Cheesecake'im hazır. Gördüğünüz gibi pişti. Üzerine limonlu sosunu döküyorum. Limonlu sosumu da soğuttum. Limonlu sosunu da döktükten sonra buzdolaba koyup bir gün dinlendireceğim. Cheesecake'im hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.